Çok tilki var ha. Üç tane tilki gördüm, üç tane.
Çok. Arak.
Ben emin olun, yoldan gelirse atarım ben bu tavşanı. Yolu kesip geçerse hayatta atamam.
Dediğim yolu beklesem, o dediğim yola iyi bak. Oradan gelecek senin tavşan.
Bekliyorum ya. İki tarafı da görüyorum, tam köşedeyim.
Köpeklerin üçü de geçti karşı tarafa. Tavşan onlardan önce geçti. Takip.
Tavşan olur ya. Agam. Ses ver be agam. Vurdun mu sen onu?
Oldu mu? Oldu mu?
Köpeklerin sesi kesildiğine göre oldu. Aga ben bir tavşan daha gördüm yok ayağında.
Yaşa lan artık.
Çekirge bir zıpla, iki zıpla, üçüncü de arın kollarına zıpla.
Yaşa. Ya sen utanmıyor musun göcen vurma ya?
Yüce ne ya?
<laughs>
Maşallah.
Yaşa. Tamam fazla yeme dur. O köpekler yine kovuyorlar ha. Bir tavşan da yukarı gitti aga.
Ona vuramadım. Sabahki ayaklarımın arasından geçti. Onu zaten şey yapamadım otun içinde.
Yok canım.
Çenendeki iz ondan mı kaldı?
He?
Çenendeki iz diyorsun oradan mı kaldı?
He? Gel. Şu.
Arkadan getirme, seviyorum seni. Bu yanına girdi bir daha kaldırıyor. Hadi kızım. Aferin kızıma. Eni kızım. Eni. İki hafta daha vuracağım ben bu köpeğin önünde. Tamam bu köpek. Ne tavşan gelirse otuz gram yedi numarayla yıkacağız diye bakarız.
Değiştirek ne ya? Atıyorum buna kekliği de şey.
Winchester atmam yani. O tavşanınla başka tavşan sıkım yok.
Le- Hmm, abi şuna bir tavşan sıkısı be.
Üçte. Üç tane kadar götelerde geliyor. Bir patlatıyor attım. Çok.
<laughs>
Oğlum sana kayda girmeyeceğim. Elleme elleme.
Gel kızıma. Gel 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 gel. Gel. Aferin kızıma. Hani. Hani. Ha burada. Burada. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel. Gel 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 gel. Gel kızıma.
Gidiyor da.
Kesiyorum şimdi.
Ha, kes.
Gelme bekle yanda. <laughs>
Gel gel.
Gel gel.
Sıkılsın bırak.
Aferin kızıma benim. Aferin kızıma. Ha kızıma. Ha kızıma.
Tamam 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 tamam. Al gale. Al. Aferin hacı.
Gel gel. Gel fazla
Aferin hacı.
Ha, tamam. Çok hırslanmış köpek ya.
Hey. Gel. Hadi kızıma benim. Hadi kızıma. Aferin. Bırak gel. Kaç gel. Canım gitmedi.
Direkt sen hepsini koysan tamam. Kulaklarını kesip olmaz belki.
Herkese maaşı çaldı. Kes de ver şunu.
Bir, birini hemen kesiver.
Basıyorsun galiba buna.
Ha? Dur ya.
Gel amca, amca gel, gel. Gel kızım. Gel, gel.
Heh, hemen.
O ne lan? Normalden büyük değil mi bu?
Ben Gürsel ha?
Normalden büyük değil mi?
Aa, ufak daha çıktı. Orta bu.
Gürsel amcamı buraya geç dedim ben ona. O orada ben kalayım dedi.
Adam kesildi, yürüyemeyeceğim ben demiş.
Ee. Temin o zaman sesi de geliyordu bizden tarafa doğru.
Gel, gelirse bunu buna
Tamam.
<laughs> Kık kık ediyor, ondan sonra kesildim mi tavşan çıkıyor.
Aç bakalım şu. Hayır.
Anda geçiverdiğini gördüm ben ya.
Ha şurada çamın oradaydım. Tam buradan geçiyordu.
Evet arkadaşlar.
Çatlattım gari.
Allah kurtardı, elime düşseydin.
Nasibimizi aldık. Ali vurdu. Kuş Ali tavşanı kıvırdı.
Vay vay.
<laughs>
Senin bak üç haftadır bekleyip de vuramadın yere vuruyorum bak.
Bravo. Tebrikler. Devam.
Aha daha çamur geldi. Ötekinler de geldi.
Tamam. Evet arkadaşlar. İki tavşan vuruldu. Ben de köpeklerle bir. Şimdi içeri girdim. Tekrar soyaktalar. Yaklaşabilirsem ses, bir görüntü almaya çalışacağım. Rastgele. Hadi lan Mustafa. Hadi lan Mustafa. Ne? Ne?
Abi şurada vurdu abi.
Ne?
Şurada çamur abi.
Ne?
Gelen ben bekliyorum.
Ne? Ne? Bekle burada. Geri mi girdi buraya?
Çam var ya, orada açık yalpaladı, ondan sonra girdi. Yukarıdaki çamın oradan girdi ama. Ama yaraladım. Ya gözüme şey güneş geldi bir anda.
E, öyle olur zaten o iş. Avcının bahanesi tükenmez oğlum.
Saçmanın içinde var ya.
Tuttular.
Buna mı? Buraya gelecek bu. Buraya. Tuttu tuttu. Köpek tuttu.
Aferin.
Tutla tutla. Haydi.
Allah'ım nereden geliyor sesler?
Aferin. Ya.
Aferin.
Hani? Varmış ya hani.
Aferin.
Aferin kızıma benim.
Aferin.
Aha benim kınalım. Gel bakayım.
Aferin.
Aferin kızım gel. Evet. Genç avcı farkıyla bugün
Dur. Şu kamerayı çıkaramam ya da tüfeği kırayım direkt.
çek abi.
Bir dakika bekle.
Aferin benim kızıma. Aferin gel. Aferin benim sarıma. Gel.
Bravo.
Evet, genç avcı farkıyla bugün güzel bir tavşan. Nasıl ama Tuna abi?
Güzel güzel maşallah.
Çok güzel bir tavşanımız. Ah dede dede. Gel kızım sen bakayım. Gel. Kınalım gel buraya. Ah benim kuzuma bakın ha.
Bravo.
Eyvallah Sadıcım.
İyi iş çıkardın.
Vallahi yine ben sana at diye şey yaptım.
<laughs>
Ben vurdum değil mi teknik olarak?
<laughs> Sıkıntı yok. Sen attın ya zaten.
Şşş, kıskanmak yok.
Hayır, hayır, hayır.
Bravo Mustafa.
Teşekkür ederim. İçinde hani.
Aynen.
Bravo arkadaşlar.
Genç avcı.
Mustafa valla bunu vuramayaydın zaten. <laughs> Dedim ben ya abi, abi vardı yanımda, ben dedim
Aferin.
Köpekler arasında alamadım.
Mustafa şimdi dedim geçirecek dedim.
Ya ilk
Telsizden ben ses bekliyorum. Abi atamadım diyecek diye ses bekliyorum ben.
Hayır. İlk ikisi uyarı ateşiydi, o yüzden böyle oldu.
<laughs>
<laughs> Bir de köpekler öğrensin diye o yüzden.
Güzel güzel. Bayağı bizim köpekler çok uğraştı bunu çıkarmaya, çıkaramadılar bak.
Vallahi ilk benim abi. Ramazan Özgün yok mu uzun saçlı?
Senin köpekler çıkardı
<laughs> Sizin memleketli.
ha. <laughs>
<laughs> Onun ırklarından ya. Güzel köpekler ya. Gel, gel kızım.
İyi maşallah.
Sarı. Kınalı gel. Kınalı.
Evet değerli genç avcı takipçileri, iki bin yirmi üç yirmi dört av sezonunun tavşan açılışını yaptık. Yerler epey bir kuru. Köpekler e, imanı gevredi. Saat on iki. Yeter galledik. Birini agam vurdu. Arık yine yapacağını yaptı. Aga bir şey söylemek istiyor mu?
Affetmem ne?
Anlatmaya gerek yok.
Yaşa. <laughs> Ayak, ayak basmamış, giye kalmamış baksana ya.
Turlamış buraya. Burayı beş altı tane tavşan kalktı.
<laughs> Kalktı canım, güzel tavşan kalktı.
Bir de bir son kalkan var işte.
Bu değil ki ikisini de oradan köpekler kaldırdı ya.
Hadi ya.
Tabii canım.
Ben dikkat etmedim o kadar.
İkisini zaten o benim attığınız dişi kaldırdı.
Yaşa. İyiydi gene ya. Bitirdik avımızı.
Kurak abi kurak. Bir yağmur yağsa güzel olacak da. Çok kurak.
Aynen. Çok kuru yerler.
Amına koydum. Kuş elden fazla gelmiş köpekler. <laughs>
Öyle.
Bir dahaki avlarda görüşmek üzere.
Hastalıktan bir yere kaynak.
Rastgele.
Hı?
Bu hastalıktan.